Buradaki katını ayırıp bunu sararken her iki tarafın simetrisine dikkat ediyorum. Yani hayvan çok deve kemiği. Bundan 20 yıl önce tesadüfen olan bir şey bu. Televizyon seyrederken elimdeki kağıtları büküp böyle bir köşeye koymuştum. Baktım ki dedim ya işte kağıt işte yani. Keşke böyle işe yarar, böyle mukavemetli bir malzeme olsaydı. Bunlardan ne güzel takılar olurdu diye düşünmüştüm. Sonra aklıma geldi. Vernikledim bunları. Vernikledikten sonra vernikle uyumunu gördüm. İşte o gün başlayan safahat o günden bugüne kadar bizi bu raddeye kadar getirdi. Kendim tasarladım her şeyi. Bu sanatı da herhangi bir yerden görmedim, duymadım, öğrenmedim. Kendi kendime bulup geliştirdiğim bir teknik oldu. Kağıt denildiğinde aklınıza ne geliyorsa her türlü materyali ben kullanabiliyorum. Yapmış olduğum sanatta hiç boya kullanmıyorum. Kağıdın rengi neyse çıkan materyal o. Herhalde 40-50 bin adet ürün yapmışımdır. Yani bunlar işte bir kısmı kolye, bir kısmı yüzük, bir kısmı tesbih. Atılmış bir kağıdın bu safhata dönüşmesi ni çok hayretle karşılıyorlar. Yani ben şu ana kadar gittiğim her platformda bunun hayretle karşılandığını ve büyük teveccüh gördüğüne şahit oldum. Ve ben yapmış olduğum sanata teriha sanatı demek istiyorum. Bunun ismini teriha diye koymak istiyorum. Neden teriha diye bir şey sorulursa, teriha ahiretin tersten okunuşu. Yani aslında bu da kağıdın öldükten sonra yeniden dirilişi. Bu da bir kendimce öyle bir felsefe geliştirdim. Aklımda milyonlarca şey var ama bunları hayata geçirmek çok zor. Neden çok zor? Çünkü benim ev imkanlarımla bu zor. Bunun bir atölye şartlarına kavuşması lazım ki o fikirler hayata geçsin. Hatta dünya üzerinde sansasyonel şeyler olabilecek. Ne bileyim mesela bir orkestra kurup yani tamamen kağıttan yapılan bir orkestrayla bir konser verdiğinizi düşünün. Bunun bütün dünyada yankısı olacaktır diye düşünüyorum. Devletin desteğinin olması bu konuda mesela çok önemli bence. Çünkü devlet sizi desteklemediği müddetçe siz kendi çapınızda kalıp o çapı Çapınız ne kadarsa o kadarsınız. Yani sanatınız da o kadar. Yurt dışından bu konuyla ilgili birçok teklif aldım. İşte gelin burada işte öğretelim, ne bileyim İngiltere'den, Amerika'dan. Burada insanlara öğretelim bunu ve buradan dünyaya yayalım gibi. Ben de hep şöyle düşündüm. Yani benim kendi memleketimin insanı varken niye gidip bir İngiliz'e öğreteyim ben bu sanatı diye. Fakat memleketimde bunu öğretmek çok zormuş. <laughs> Ama gidip bir İngiliz'e öğretir misiniz? Hayır, öğretmem.